Sayın Bakanım. Şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Evet değerli konuklar, coşkulu bir alkış alabilir miyiz? İşte milletin adamları, işte Türkiye sevdalıları. Gelmesi için kendilerini basın için ayrılmış özel bölüme rica ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi sizlere hitaplarını gerçekleştirmek üzere. Bugün hem Antalya'mıza hem de programımıza teşrifleriyle bizleri onurlandıran AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilimiz, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mahir Ünal'ı alkışlarınızla kürsüye arz ediyorum. Konuşmak isterseniz.
Değerli dostum, Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel, birlikte çalışmaktan çok büyük bir keyif duyduğum değerli milletvekili arkadaşlarım, il başkanlarımız, belediye başkanlarımız ve bu mücadelenin, bu davanın gizli kahramanları saygıdeğer mahalle başkanlarımız. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bir ülkeyi ayağa kaldırmak, bir ülkeyi taşımak, önce bulunduğunuz mahalleyi, bulunduğunuz ilçeyi, bulunduğunuz şehri ve yaşadığınız ülkeyi delice sevmekle mümkündür. Eğer yaşadığınız mahalleyi sevmiyorsanız, yaşadığınız ilçeyi sevmiyorsanız, oraya bir aidiyet hissetmiyorsanız, şehrinize de ülkenize de bir aidiyet hissetmezsiniz ve yabancılaşırsınız. Bugün bu salonda kalplerinde iyiliği muhafaza eden, bugün bu salonda mutlu, kendisiyle barışık, mahallesiyle, ilçesiyle, şehriyle, ülkesiyle barışık, gözleri çakmak çakmak insanlar görüyorum.
Bu önemli ve bunun altını çiziyorum çünkü kalbinde sevgi olmayan, kalbinde iyilik bulunmayan, kendisine yabancılaşmış, ülkesine yabancılaşmış, kimliğine yabancılaşmış, kendisiyle sorunları olduğu için her şeyle ve herkesle sorunlu olan insanlar tanıyoruz. Bu insanlar kimi zaman karşımıza aydın kisvesi altında çıkıyorlar. Bu insanlar kimi zaman karşımıza maalesef sanatçı kisvesi altında çıkıyorlar. Ama hep aynı şekilde karşımıza çıkıyorlar. Bu ülkeye, bu toprağa, bu tarihe, bu kültüre düşmanlık etmek, bu toprağa, bu tarihe, bu kültüre düşmanlık eden kim varsa onların yanında yer alacak şekilde karşımıza çıkıyorlar. Bu millet onları çok iyi tanıyor. Bu iyi insanlar, bu mutlu insanlar, bu kendi halinde yaşayan ailesini, mahallesini, şehrini, ilçesini, ülkesini, toprağını, bayrağını seven bu kendi halinde gizli kahramanlar onları çok iyi tanıyorlar. O yüzden bizim gönlümüz rahat. Biz sadece onlar tarafından temsilci olarak seçilmiş olan bizler sadece onların bu güzel hikayelerine, onların bu güzel emanetlerine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve inanın sadece ve sadece size layık olmaya çalışıyoruz. Sizi hakkıyla temsil etmeye çalışıyoruz. Sizin sandıkta bize verdiğiniz emaneti liyakatle taşımaya, sizin sandıkta verdiğiniz temsili en iyi şekilde taşımaya gayret sarf ediyoruz. Kardeşlerim, bu ülke çok buhranlar yaşadı. Bu ülke son 150 yılını büyük altüst oluşlarla, büyük buhranlarla, büyük kimlik krizleriyle geçirdi. Büyük sorunlar, büyük krizler yaşadı. Çünkü büyük medeniyetlerin, büyük davaların büyük meseleleri olur. Büyük krizleri olur, büyük sorunları olur.
Ama hamdolsun son 13 yıldır biz bu sorunları çözerek, bu engelleri aşarak ve önümüze çıkan büyük krizleri yöneterek ve her seferinde daha da güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Şundan emin olun, her çözdüğümüz sorun, her aştığımız engel, her yönettiğimiz kriz bizi biraz daha güçlendiriyor. Bizi biraz daha deneyimli, biraz daha tecrübeli hale getiriyor. Ve bugün yaşadığımız sorunlara bakıp da asla bir umutsuzluğa kapılmayın. Asla karamsar olmayın. Asla umudunuzu, inancınızı kaybetmeyin. Kendinize güvenin. Bu ülkenin potansiyeline ve gücüne güvenin. Bu milletin o büyük medeniyetten tevarüs ettiği, miras olarak aldığı ve kalbinde bir ışık olarak taşıdığı o emanetin yerine ulaşacağından emin olun. O emanet bugün sadece Anadolu topraklarında bir insanlık adası olarak yaşatılan, bugün bir güven adası olarak maalesef diğer dünyanın coğrafyalarında bu hassasiyetin kaybolduğunu esefle görüyoruz. Bunu altını çizerek söylüyorum. Eğer bir mültecinin botuna ateş edecek kadar, batması için ateş edecek kadar insanlığını kaybetmişse birileri ve insanı, eşrefi mahluk olan insanı kendisi için sorun olarak görecek kadar, ki o insan mazlumsa, o insan mağdursa, o insan gadre uğramışsa, o insan kimsesiz kalmışsa, eğer bunu yapabiliyorsa biz o zaman 2,5 milyonu insanı bu topraklarda misafir eden, ağırlayan bizlerin ne kadar büyük bir şey yaptığımızı ve insanlığın üzerinde yükseldiği değerleri korumak için, insanlığı bu topraklarda yaşatmak için nasıl mücadele ettiğimizi daha iyi anlarlar. Şunu unutmayın.
Bunlar bir şeyi fark etmiyorlar. Bir insanın ölümü bizim için insanlığın ölümüdür. Niye biliyor musunuz? Bir insanın ölümüne duyarsız kalırsanız, bir mazlumun çığlığına duyarsız kalırsanız, bir mağduriyeti görüp de başınızı çevirirseniz, bu ne demektir biliyor musunuz? Bütün insanlara başınızı çevirmişsiniz demektir. Neden? Çünkü biz bizi yaşatan insani değerlerimizi kaybedersek insanlığımızı kaybederiz. İşte insanlığın ulvi değerleri bugün nerede yaşatılıyor diye sorarsanız orası Anadolu'dur kardeşlerim. Bugün Türkiye bir insanlık adası olarak dimdik ayaktadır. Geçen gün Hollanda'daydım. Avrupa'da 3000 mülteci mi alsak, 1000 mülteci mi alsak, 5000 mülteci mi alsak, hadi bunları alalım da acaba Hristiyan olanları mı alsak, acaba eğitimli olanları mı alsak? Bunun adı insanlık değildir. Bunun adı ayrımcılıktır. Bunun adı ötekileştirmedir. Bunun adı insanın kendisine yabancılaşmasıdır. Ve tarih bunu yazacaktır kardeşlerim. Tarih İkinci Dünya Savaşı'nda ve onun öncesinde ve bütün insanlık tarihi boyunca insanlığa, insanlığın değerlerine karşı yapılmış bütün saldırıları yazdığı gibi bunu da yazacaktır. Ama bu topraklar 2,5 milyon insanı kucağını açtı ve en iyi şekilde misafir ediyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Konseyi Türkiye'de yapılan kampları ve buradaki mültecilere dönük hizmeti en iyi hizmet seçti. Bunları niye anlatıyorum? Bunları şunun için anlatıyorum. Sizler, bu topraklarda yaşayan güzel insanlar, bizler bütün insanlık adına muhafaza edilmesi gereken en temel şeyin, muhafaza edilmesi gereken en önemli şeyin kalbimizdeki insanlık ve iyilik duygusu olduğunu bilen insanlarız. O yüzden bunları anlatıyorum.
Çünkü eğer insan muhafaza edilmesi gereken en temel şeyin kalbimizdeki iyilik duygusu olduğunu unutursa her şeyi unutur. Ve insan iyiliği unutursa insanlığı unutur. Ve insan kendisine yabancılaşırsa kendi toprağına, kendi annesine, kendi atasına, kendi ecdadına yabancılaşır. Kendi toprağına, kendi tarihine, kendi kültürüne, kendi kimliğine yabancılaşmış bir insandan da her türlü düşmanlık kardeşlerim beklenir. Ülkesi aleyhine deklarasyonun altına imza da atar, kendi devletine katliam yapıyor da der. Fransa'da patlama olduğunda 129 kişi hayatını kaybettiğinde Fransa çocuklarına ağlıyor manşetini atan gazete, Türkiye'de patlama olduğunda katliam ülkesi diye manşet atıyorsa, işte demin ifade ettiğim kendisine yabancılaşmış, insanlığa, insani değerlere yabancılaşmış, kalbindeki iyilik duygusunu kaybetmiş, kendisiyle, inançlarıyla ve değerleriyle kavgalı olduğu için her şeyle ve herkesle kavgalı olan bir kafa şekli, bir zihniyet biçimi karşımıza çıkar. AK Parti neyi temsil ediyor bu topraklarda diye sorarsanız, AK Parti bu topraklarda, bu topraklara ait olan tarihi, kültürü, insanlığı, değerleri ve kalbimizde muhafaza ettiğimiz iyilik duygusunu temsil ediyor kardeşlerim. Biz kendimize yabancılaşmadık, yabancılaşmayız. Biz ilk kurulduğumuzda ne söylemiştik? Bizim hamurumuzu bu millet yoğurdu. Bizim kumaşımızı bu millet dokudu. Biz bir parti kurmadık. Bu partiyi bu millet kurdu, biz sadece tabelasını astık. Çünkü biz zaten sizin evlatlarınız olarak hiçbir zaman masanın öbür tarafında olmadık. Bakın az önce o kadar mutlu oldum. Dışişleri Bakanımız, biliyorsunuz Dışişleri Bakanlarının ayrı bir özelliği vardır. Ama Dışişleri Bakanımız sizin evladınız olarak o kadar güzel birbirinizle sarıldınız, musafaha ettiniz ki orada bir bakan ya da mahalle başkanı yoktu. Orada iki insan vardı. İşte bütün mesele bu.
İşte AK Parti bunu bitirdi. AK Parti bunu bitirdi. O yüzden çok büyük bir mesafe kat ettik bu anlamda. İşin diğer bahsine gelince kardeşlerim, 2 gündür Antalya'dayız. Antalya'mız biliyorsunuz turizmimizin başkentidir. Ve milliyeti belli olmayan bir uçağın angajman kuralları gereği düşürülmesiyle birlikte daha sonra o uçağın Rusya'ya ait olduğunun anlaşılmasıyla Rusya ile aramızda çıkan bir sorun yaşama süreci oldu. Ve önümüzdeki süreçte de bu sorunun çözüleceğine ben bütün kalbimle inanıyorum. Uluslararası ilişkilerde devletler sorun yaşayabilir ama herhangi bir şekilde toplumların sorun yaşama diye bir durumu söz konusu değil. Nihayetinde bizler Rusları ve Rus halkını seviyoruz. O yüzden herhangi bir şekilde burada uluslararası ilişkilerden dolayı yaşanan bir sorunu konuşabiliriz. Ama burada bir düşmanlık ya da nefret asla söz konusu değil. Toplumlar arasında da böyle bir şey olmaz. O yüzden önümüzdeki süreçte kaçınılmaz olarak bu sorun çözülecektir diyorum. Ama bu süreçte Antalya'nın bu sorundan etkilenmemesi için yaklaşık 50 gündür çalışmalar yürütüyoruz. Ve hem pazarın çeşitlenmesi anlamında hem de Antalya'mıza dünyanın değişik yerlerinden gelecek turistlerle Rus turizminin oluşturacağı açığı kapatmak için çalışmalar yürütüyoruz. Hem bütün dünyaya dönük 6.000 dolar uçaklara verdiğimiz yakıt desteği, hem önümüzdeki süreçte Expo 2016'nın oluşturacağı kaldıraçla önümüzdeki süreçte biz bu sorunu aşacağımızı ve Antalya'nın pek fazla sorun yaşamayacağını düşünüyoruz. Ama bugün sizinle burada bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Bizim meseleye ne kadar ehemmiyet verdiğimizin anlaşılması açısından biz Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Antalya'da bir ofis açıyoruz.
Ve turizmle ilgili olan müsteşar yardımcımız ve ilgili bürokratlarımız Antalya'ya düzenli olarak gelip gidecekler ve Antalya'da hem sektörün hem sektör temsilcilerinin sorunlarını yakından ve ilk elden belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın burada yaşanan sorunların birinci elden takibi konusunda bundan sonra inşallah daha etkin, daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bu arada ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel'e hasreten teşekkür ediyorum. Çünkü son derece özverili bir şekilde dedi ki Sayın Bakanım, eğer siz bu ofisi açarsanız ben de kale içinde zaten taşınıyoruz ama orayı başka şekilde değerlendirmeyi düşünüyorduk. Belediye binamızı size tahsis ederiz dedi. O yüzden huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Dışişleri Bakanımız da biz birlikte kullanacağız. Sayın Dışişleri Bakanımız da aslında Antalya'da biz Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı dışarıda beraber çalışıyoruz. Özellikle ben huzurlarınızda Sayın Dışişleri Bakanımıza Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkür ediyorum. Çünkü bu krizin aşılmasında Sayın Bakan en az bizim kadar gayret sarf etti ve uluslararası temaslarda hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Büyükelçilerimiz gittiğimiz her ülkede bize Sayın Bakanımızın talimatıyla inanılmaz kolaylıklar sağladılar. O yüzden huzurlarınızda Sayın Dışişleri Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Bu arada il başkanımız seçim çalışmalarını başlattınız değil mi inşallah? Şu anda aslında bir seçim çalışması bu. Ama en önemlisi, ben gittiğim her ilde bunu söylüyorum. Bizim 2019 seçimlerinde sandık yönetim kurullarımızın eksiksiz çalışması gerekiyor. Yani bir sandıkta toplam 300-350 seçmen oluyor. Dolayısıyla şimdiden bizim sandık yönetim kurullarımızı belirleyip o sandıkları o ilgili arkadaşlarımıza zimmetleyip ve 4 yıl içerisinde o sandıktan sorumlu başkan, yönetim kurulu bunların ne yapması gerekiyor? 4 yılda artık o sandıktakilerle eş dost akraba olması gerekiyor.
Seçim günü kim sandığın başına geldi, kim gelmedi, bizim sandık yönetim kurulumuz bunu bilmesi gerekiyor. Efendim müşahit vardı, yoktu, sandık başkanı geldi, yedek sandık başkanı vesaire, bunlarla hiç asil yedek uğraşmayacağız. Biz inşallah önümüzdeki 4 yıl bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Herhangi bir yol kazasına uğramadan 2023 hedeflerimizi gerçekleştirmek için bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Ben bunu da gerektiği gibi il başkanımızın, teşkilat üyelerimizin, siz değerli mahalle başkanlarımızın bunları da gerektiği gibi yapacağına inanıyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Var olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Alkışlarımız milletin adamlarına gelsin. Onlar memleket sevdalısı. Onlar vatan aşığı. İşte hizmetin ustaları, işte memleketin sevdalıları. Coşkulu alkışlarımız bu müthiş kadroya gelsin.